Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. on dört Nisan iki bin yirmi duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Ne konuşalım? Konuşacak pek fazla bir şey yok. Atatürk Havalimanı'na yapılan ihaneti konuşmuyoruz. İki tane uçak pistini yok ederek hastane yapıyorlar. Hazır terminal binaları varken. Yani mantık arızalı, ondan bahsetmek istemiyorum. O konu yani tam bir konuşmayı alacak bir konu. konu. Fakat bugün bahsetmek istediğim konu şu. İşte geçenlerde ayın yedisindeydi yanılmıyorsam. Ee, maske istedik. Siparişiniz alınmıştır. beş adet maske gelecek dediler. Bekliyoruz. Daha önce de Mart ayında da her eve maske ve kolonya gelecekti. Bekliyoruz. İnsanlar beklemede, maskelerini ve kolonyalarını bekliyorlar. Hadi kolonyadan vazgeçti, herkes maske bekliyor. Çünkü maske satışı yok. Maskesiz araca binemezsiniz, maskesiz alışveriş yapamazsınız. Sokağa çıkıyorsunuz, maske takacaksınız, maskeniz yok. Eczaneler parayla satmıyor. Ee, nasıl alacak insanlar maskeleri? Bu fiyasko nedir? Bekleyemedim. Biz maskemizi alamazken Türkiye Cumhuriyeti'nden İrlanda'ya, İtalya'ya, İspanya'ya ve İngiltere'ye e, medikal yardım gidiyor. Maskeler, koruyucu giysiler falan filan. Bu da şeyi çağrıştırdı bende. Ayranın yok içmeye, tahterevanla girersin işemeye dizayn oldu. Ee, kendi halkımıza maske dağıtamazken başka ülkelere başka şeyler gönder, yardım gönderiyoruz. Bu arada Türk insanından da biz bize yeteriz hesabı yardım kamp... Ne oluyor lan? Ben, ben yani başka bir boyutta, başka bir evrende miyim anlamıyorum. Nasıl bir şey bu ya? Sen kendi halkından para isteyeceksin, yardım kampanyası düzenleyeceksin. Ondan sonra İrlanda, İtalya, İspanya ve İngiltere. Benim bildiklerim bunlar. Uçaklarla şey malzeme göndereceksin. Senin halkın maskesizlikten burada kıvranıyor. Türkiye Cumhuriyeti. Ne yapıyorsun sen? Dediğim gibi ayranımız yok içmeye, tahterevanla gideriz işemeye. Neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin.